Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. BİM, 14 Şubat Cuma günü, Cosby Sürtme Klasik Arabaları, sadece 79 TL fiyatla satışa sunuyor. Bu klasik oyuncak arabalar, retro tasarımlarıyla dikkat çekerken, sürtmeli mekanizması sayesinde çocuklara eğlenceli vakit geçirme fırsatı sunuyor. Kırmızı, mavi, turuncu ve yeşil olmak üzere 4 farklı renkte sunulan bu arabalar, nostaljik otomobil tutkunları için de harika bir koleksiyon parçası olabilir. Bu tarz klasik sürtmeli arabalar, genellikle 100 TL'nin üzerinde fiyatlarla satılıyor. Ancak, BİM'in sunduğu 79 TL fiyat avantajı, bu oyuncakları piyasadaki en uygun seçeneklerden biri haline getiriyor. Uygun fiyatlı olması nedeniyle çocuklarına kaliteli ve eğlenceli bir oyuncak almak isteyen ebeveynler için kaçırılmayacak bir fırsat. İnternette yapılan araştırmalara göre, benzer Cosby marka sürtmeli oyuncak arabalar için kullanıcıların genel yorumu oldukça olumlu. Kullanıcılar, ürünlerin kaliteli malzemeye sahip olduğunu, renk seçeneklerinin güzel olduğunu ve çocukların severek oynadığını belirtiyor. Özellikle koleksiyon yapmayı seven yetişkinler de, bu tarz klasik tasarıma sahip oyuncakları dekoratif amaçlı tercih edebiliyor. Ancak bazı kullanıcılar, plastik gövdenin biraz hafif olduğunu ve uzun süreli dayanıklılık konusunda soru işaretleri olduğunu ifade etmiş. BİM, bu kampanyasıyla hem çocukları, hem de klasik araba sevenleri sevindirecek gibi görünüyor. Eğer uygun fiyatlı ve eğlenceli bir oyuncak arıyorsanız, 14 Şubat Cuma günü BİM mağazalarına uğrayarak Cosby sürtme klasik arabaları kaçırmayın. Siz bu oyuncaklar hakkında ne düşünüyorsunuz? Daha önce Cosby markasının ürünlerini kullandınız mı? Görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın.